Merhaba, bugün sizlere Amerika'da sosyal medya çağının ilk kaybolma vakasını anlatacağım. Peki neden böyle anılıyor? Çünkü bu olay Facebook'un kuruluşundan sadece 5 gün sonra yaşandı ve bu yüzden sosyal medya çağının ilk kaybolma hikayesi olarak biliniyor. Bir genç kadın Massachusetts'ten arabasına bindi ve yola çıktı. Saatler sonra aracı New Hampshire'da yol kenarında bulundu ama kendisinden bir daha hiç haber alınamadı. Bu Maura Murray'in kayboluş hikayesi. Maura Murray 4 Mayıs 1982'de Massachusetts'in Brockton kentinde dünyaya geldi. Annesi Lori, babası Fred Murray. Maura 4 kardeşin en küçüğüydü. Bir abi, iki ablası ve daha sonra doğan bir üvey erkek kardeşi vardı. İrlanda kökenli Katolik bir evde büyüdü. Henüz 6 yaşındayken anne ve babası boşandı ve o günden sonra çoğunlukla annesiyle yaşadı. Sporla ilgilenen çalışkan bir öğrenciydi. Önce West Point Askeri Akademisi'nde kimya mühendisliği okumaya başladı ama bu okul ve bölümün ona uygun olmadığını düşündü. Daha sonra Massachusetts Üniversitesi Amherst'e geçti ve hemşirelik okumaya başladı. Kaybolduğu sırada 21 yaşındaydı ve hemşirelik bölümünde 3. sınıf öğrencisiydi. Önünde parlak bir gelecek vardı ama son günlerinde bir takım stresler ve gizemli gelişmeler yaşadığı biliniyor. Kasım 2003'te Maura çalıntı bir kredi kartıyla yemek siparişi verdiğini kabul etti. Mahkeme bu suçu erteledi. Eğer 3 ay boyunca sorun çıkarmadan iyi halli davranırsa dosya kapanacaktı. Yani büyük bir ceza almadı ama üzerindeki baskı artmıştı. Maura, UMass Amherst kampüsünde güvenlik görevlisi olarak çalışıyordu. 5 Şubat 2004 akşamı ablası Kathleen'le telefonda konuştu. Konu ablasının nişanlısıyla yaşadığı sorunlardı. 22.30 civarında hala nöbetindeyken birden gözyaşlarına boğuldu. Amirinin söylediğine göre Maura adeta donmuş gibiydi. Hiçbir tepki vermiyor, dalgın bir şekilde oturuyordu. Gece 01.20'de amiri onu yurda bıraktı. Ne oldu diye sorduğunda Maura sadece ablam şeklinde cevap verebildi. Bu konuşmanın içeriği yıllarca bilinmedi. Ancak 2017'de Kathleen gerçeği açıkladı. O gün alkol bağımlılığı için tedavi gördüğü rehabilitasyon merkezinden taburcu edilmişti. Eve dönerken nişanlısı onu bir içki dükkanına götürmüştü. Bu da Kathleen'in yeniden alkol kullanmaya başlamasına, yani bağımlılığını nüksetmesine neden olmuştu. 2 gün sonra babası Fred onu ziyarete geldi. Birlikte araba baktılar, akşam yemeğine çıktılar. Gece Maura babasının arabasını alarak yurtta yapılan bir partiye gitti. Dönüş yolunda kaza yaptı, bariyerlere çarptı. Arabada ciddi hasar oluştu ama kendisi yaralanmadı. Ertesi gün babası sigortanın hasarı karşılayacağını öğrendi. Yine de Maura belli ki stres altındaydı.
Maura kaybolmadan önce bilgisayarından Berkshire Dağları ve Vermont Burlington için yol tarifleri aradı. O gün öğle saatlerinde birkaç telefon görüşmesi yaptı. Tatil yeri araştırdı, erkek arkadaşına mesaj bıraktı ve iş yerindeki amirine e-posta göndererek ailesinden birinin öldüğünü ve bu nedenle bir hafta izin alacağını söyledi. Ama ailesinin beyanına göre kimse ölmemişti. Odasında bulunan kutular eşyalarının toparlanmaya başladığını gösteriyordu. Arabasına kıyafetlerini, okul kitaplarını, ilaçlarını ve kişisel eşyalarını yükledi. Öğleden sonra ATM'den 280 dolar çekti, ardından bir markete girdi ve yaklaşık 40 dolar değerinde alkollü içki satın aldı. Son kez 16.37'de sesli mesajlarını kontrol etti. Sonra Amherst'ten ayrıldı. 19.27'de New Hampshire'ın Woodsville kasabasında bir kadın evinin önünde bir kaza sesi duydu. Pencereden baktığında bir arabanın kar yığınına saplanmış olduğunu gördü. Bir süre sonra bir adam motoruyla oradan geçti. Arabayı gördü, yanında genç bir kadın vardı. Ona yardım teklif etti ama Maura polisin gelmesini istemedi. AAA'yı aradım dedi. Burada küçük bir bilgi verelim. AAA yani American Automobile Association, Amerika'da yol yardım hizmeti veren büyük bir kurum. İnsanlar yolda kaldığında bu kurumu arayabiliyorlar. Ama o bölgede telefon çekmiyordu ve AAA'nın da böyle bir çağrı kaydı yoktu. Görgü şahidi eve gidip polisi aradı. 19.46'da polis olay yerine ulaştı ama Maura yoktu. Arabası oradaydı, sol ön kısmı ağır hasarlı, hava yastıkları açılmış, motor çalışmaz haldeydi. İçeride kırmızı lekeler, içki şişeleri, haritalar, kitaplar ve kişisel eşyalar vardı. Ama Maura'nın cüzdanı, kredi kartları ve telefonu kayıptı. Onu bir daha gören olmadı. Polis ertesi gün onu resmi olarak kayıp ilan etti. Arama köpekleri Maura'nın eldiveninden aldıkları kokuyu yaklaşık 100 metre takip etti. Sonra koku kayboldu. Bu da onun başka bir araca binmiş olabileceğini düşündürdü. Ama en çok dikkat çeken şeylerden biri şuydu. Maura'nın yanında olduğu bilinen siyah sırt çantası hiçbir zaman bulunamadı. 2004 yazında birkaç kez geniş çaplı arama yapıldı ama sonuç alınamadı. 2004'ün sonlarına doğru bir adam Maura'nın babasına paslı ve lekeli bir bıçak verdi. Bu bıçağın kızına zarar vermek için kullanılmış olabileceğini iddia etti. Bıçağı Fred'e veren adamın kardeşi Maura'nın kaybolduğu yerin çok yakınında yaşıyordu ve suç geçmişi vardı. Bu bilgi vakaya büyük bir gizem kattı. Ama bu iddia hiçbir zaman kanıtlanamadı. Aile içinde bile bu konuyla ilgili çelişkiler yaşandı. Maura'nın babası Fred kızını bulabilmek için yıllarca mücadele etti. 2005'te New Hampshire valisine başvurdu, televizyon programlarına çıktı, hukuki yollar denedi. Dosyanın sadece kayıp kişi vakası değil, belki de bir cinayet vakası olabileceğini savundu. 2010'lara gelindiğinde Maura'nın dosyası soğuk vaka birimine devredildi. Yani aktif araştırma yapılmıyordu ama dosya kapatılmamıştı.
Bu sırada Maura'nın hikayesi internet forumlarında, sosyal medyada büyük ilgi görmeye başladı. İnsanlar kendi teorilerini paylaştı, tartışmalar büyüdü. Maura'nın kayboluşunun sosyal medya çağının ilk suç gizemi olarak anılmaya başlanması da bu dönemlere denk geliyor. 2019'da bazı evlerde aramalar yapıldı. 2021'de ormanda kemik parçaları bulundu ama hiçbiri Maura'ya ait çıkmadı. 2022'de FBI dosyayı ulusal veri tabanına açtı. 2024'te kayboluşunun 20. yılında Maura'nın yaşlandırılmış bir fotoğrafı paylaşıldı. Bugün hala ailesi aramaya devam ediyor. Kardeşi Julie podcastler yayınlayarak davayı gündemde tutuyor. Ama Maura Murray hala kayıp. Bir genç kadın karlı bir yolda kayboldu. Arabası bulundu ama kendisi ortadan yok oldu. Aradan 20 yıl geçti ve hala ne olduğu bilinmiyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Maura o gün nereye gidiyordu? Neden kimseye söylemeden yola çıktı? Ve kaza yerinden ayrılıp nereye kayboldu? Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın ve karanlıkta kalmayın.